Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Robbery Bob birde Winter sekizinci bölümdeyiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar hemen geliyorsunuz buraya. Şuradan giriyorsunuz hemen. Anlatmama ne gerek var? Bu arada o adamı nasıl fikrinden caydırabiliriz? Ben bu adama tav oluyorum. Bu adama değil, öteki adama. Şimdi bakın. Perfect ilerliyoruz, tamam mı? Amacımız perfect yapmak. Perfect yapmayınca içim rahat etmiyor benim. Böyle oyunlarda. İlla üç yıldız yapacağım ben. İçim rahat etmiyor, ne yapayım? <gasps> Şimdi polisi nasıl atlatacağız? Aa. Polis yapacağın işi var ya sen. Tamam. Polisi de atlattım. Hangi oda kaldı ya? Ha, hazine odası. Arkadaşlar hazine odasını geçmek için yapmanız gereken tek şey şu. Önce şuradan şuraya gidiyorsunuz, tamam mı? Sonra buradan bu hazine odasına hazineyi alıyorsunuz. Tabi bekliyorsunuz burada. Çıkış, Allah'ım çıkış. Çıkış sizlere ömür. Arkadaşlar iyi izleyin. Bu çocuğu atlatmak kolay. Bu çocuk biraz saf olduğu için biraz manyak yani. Siz bu çocuğu hemen atlatabilirsiniz. Şimdi şunu ben bir... Lan ekran, ekran görüntüsü çekerken az daha ölecektim. Abi hadi. Hadi artık. Ha, koş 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 koş. Bitirdim. Bitirdim. Allah'a şükür. bir dakika otuz sekiz saniyeye bitirdik. Dın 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 dın. Arkadaşlar Winter sekiz. Evet şimdi arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.